Nerede olduğumu bilin, 1000 dolar kazanın başlıyor.
Neredesin?
Canlarım kusura bakmayın, 2-3 haftadır uzun video çekmiyorum. Hamlamışım bayağı. Short çekmekten artık benim kafa gitti ya. Bir gün öyle bir gün böyle, bazen karakterim yokmuş gibi hissediyorum. Neyse beni boş verin. Şimdi sizi eğlendirmem gerekiyor. Fua! Daha fazla uzun video isteyenler aşağıdan like tuşuna basmayı unutmasın, unutmasın o. Bugün sizlerle internetin ayakta alkışlanan, izlediğiniz zaman yumuşacık pamuk gibi olacağınız, insanlık daha ölmemiş diyeceğiniz videoları izleyeceğiz. Bu abimizin karısı hamile ve onun kuma rahat yatabilmesi için çok güzel bir delik açıyor. <laughs> Bakın kadın uzandı. Abicim bravo, sen çok güzel bir insansın. Hadi be oğlum şuna bakın ya. Sokakta dilenen yaşlı bir adama minik kardeşimiz su içiriyor ya. İnşallah hiç bozulmadan böyle güzel büyürsün ya. Dünya sizlerin sayesinde böyle dönüyor ya. Ne oldu lan? Sınıfta deprem oldu. Aa, çocuk kaçmıyor. Bakın ayağı sakat bir arkadaşı var. Onu sırtına alıyor, kurtarıyor ya. Oğlum var ya, herkesin dünyada böyle iyi bir dostu olması lazım. Vay be, merdivenlerden de indirdi. Oğlum bak bir de anime yapmışlar. Süper olmuş ya. Canlarım bu arada yarışmayı unutmayın. Nerede olduğumu bilenler hemen gitsin yorumlara yazsın. Bana çıkmaz demeyin. Şansınızı deneyin.
Şansımız.
Yavru bir penguen bakıcısına doğru koşuyor. <laughs> Lan sarıldılar birbirlerine. Bik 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 yapıyor ya. Lan bu videoyu izleyene kadar benim böyle bir şeye ihtiyacım olduğunu hiç bilmiyordum. Keşke benim de bir penguenim olsa. Vay, bu ufaklık ne yapıyor? Yağmurda koşuyor. İçinde bir şey var. Arabaya bindiler şimdi. Oha inanmıyorum ya. Kardeşi yağmurda ıslanmasın diye onu tişörtünün içine sokan bir abi. <laughs> Keşke bütün abiler böyle olsa ama bizim abilerimiz maalesef canavar. Teyzenin biri sokak satıcısının yanına geliyor ve birkaç dakikalığına dünya toz pembe bir yer oluyor ya. Aldı şu anda mikrofonu. Oha, sesi de baya güzel lan. <laughs> Teyze helal olsun sana be. Vallahi albüm yap biz de alalım be. Ne demişler? 83 yaşındaki bu teyzemiz atık çoraplardan 23 Nisan oyuncağı olmayan 1100 çocuğa oyuncak dikmiş. Lan teyze çoraplardan mı yaptın gerçekten bunları ya? Oğlum çok güzel olmuş lan. Bayıldım yemin ediyorum. Bu adam kediyle sudan karşı karşıya geçmeye çalışıyor. Kediye önceden yol veriyor. Kedi dişi herhalde. Önden bayanlar diyor. Oğlum hadi geçsene, adam bekliyor arkanda bak hadi. Aa inanmıyorum lan, sırf patileri suya değmesin diye uzaylı gibi yürüyor, şuna bakın. <laughs> Yemin ederim var ya, tartışmasız kediler dünyanın en garip canlılarıdır. Bazı babaların pelerine ihtiyacı yoktur demişler. Bu ablamız yemek yarışmasında kavanozu açamıyor. Bayanların en büyük eksikliği kavanoz açamamasıdır. Hemen babasına götürdü ve <laughs> babası kavanozu açıp ona verdi. Demek ki bazı babaların hakikaten de pelerinleri yokmuş. Oğlum hastanede tedavi gören minik kardeşlerimizi, ufaklıklarımızı ne yapıyor doktorlar biliyor musunuz? Hepsini odalarına ya da ameliyathaneye süper kahraman kıyafetleriyle götürüyorlar. Lan var ya gözlerim yaşardı ya. Helal olsun size. Şimdi ayakta alkışlayacağım. Bu video alkışlanır arkadaşlar.
Oğlum inanmıyorum, şu minik yaramaza bakın lan, kıyafetini kendi giydi. Büyük ihtimalle dışarı çıkarken bunu giyiyor ve dışarı çıkmak için de her şeyi yapıyor. Kendi kendine kıyafetini giyiyor. Keşke ben de kedimi dışarıda gezdirebilseydim. Şöyle parka falan çıkarsaydım ama maalesef gözleri görmediği için götüremiyorum. Vızır vızır geçen arabaların arasında karşıdan karşıya geçmeye çalışan zavallı bir köpek. Arabalar da bayağı hızlı geçiyor lan. Şu anda iki tane amca köpeğe doğru gidiyorlar. Karşıya mı geçeceksin oğlum diyor. Evet diyor o da. Bir saniye diyor, ben arabaları durdurayım diyor. Adam şu anda yolu durduracak arkadaşlar. Aha durdurdu. Geç diyor köpeğe. Geç oğlum diyor, geç. Yalnız köpek bütün arabalar durmadan da geçmedi ha. Sağlamcı şerefsiz. Oha ya lan, adam var ya. Helal olsun sana be. Keşke herkes senin kadar iyi kalpli olsa. Köpek şu anda parkına kavuştu. Şöyle sevilsek yeter, iyi geceler demişler. Instagram DM'si koymuşlar. Okuyalım hemen. O çantalar ne kadar reis? Parasını vereyim de sevgilime gönderelim olur mu? Çekiliş diye katılmış da çıkmaz ki ona. Lan var ya harbiden ya, süper bir ilişki. Bu ablamız ne yapıyor lan? Yanında bir de köpek var. Mazgalın içine girmiş. Köpek de mazgala bakıyor. Allah Allah. Hadi ya oğlum, köpeğin yavrusu şeye düşmüş lan, lağım çukuruna düşmüş. Ay lan kadın, helal olsun sana lan. Kadın yarısına kadar lağıma girdi ya. Helal olsun sana ablacım be. O köpeği kurtardın ya. Şimdi siz bu görselde bebeğiyle dışarı çıkan bir tane teyze görüyorsunuz değil mi? Aslında yanıldınız. O bebek değil. O bir kedi arkadaşlar. <laughs> Kedi üşümesin diye onu çocuk gibi giydirmiş ve kafasına bere falan takmış ya. Kapşon mapşon süper olmuş ya. Oo inanmıyorum, yavru bir kedi. Gözleri çok kötü durumda lan, kapanmış iltihaptan. Adam aldı onu arabasına koydu şu anda, arabanın bagajında. Hadi be, gözlerini temizliyor. Arkadaşlar çok basit aslında ya. Bakın ıslak mendille gözlerini temizliyor. Aa her yere. Oğlum veterinere falan da götürdü lan adam, süper ya. Bak her gün damlasını damlatıyor. Mamasını yapıyor, yediriyor. Ve arkadaşlar birkaç gün sonraki sonuca bakar mısınız? Lan kedinin gözleri 10 numara olmuş ya. Lan zıpır zıpır zıplıyor lan hayvan. Bu sevap onu büyük ihtimalle cennete götürür. İnanmıyorum lan, o ne? Köpek mi lan o? <laughs> Oğlum köpeğe bir tane kostüm giydirmişler. Çok tatlı olmuş. Eline de bıçak vermişler. Chucky gibi geziyor. <laughs> Ay kediye bak lan, kız kediyi öptü. Çok tatlı. Oha, kedi de ona karşılık verdi. Yanağından bir öpücük aldı. Adamlığın zekatını ver de nasiplenelim abi demişler. Bakın bu palyanço ne yapıyor? Palyanço şu anda kucağında çocuk ve sırtında ağır bir sırt çantasıyla giden bir kadın gördü. Yanındaki de kocasıymış onun. Durdurdu ve onları çantayı kocasına verdi. Harbiden de adam bunu düşünemediyse geri zekalıdır ya. Bu ufaklıklar ne yapıyor? O çocuk niye eğildi lan? Allah Allah. Kız da yukarıdan bakıyor ona. Ben pek bir şey anlamadım ama. Aa inanmıyorum. Lan kardeşi rahat inebilsin diye orada merdiven görevi görüyor lan. Abiye bakar mısınız ya? Oğlum bizim zebani abilerimizin yanında bu abiler melek sayılır ya. Kimsesiz kaldığı için kendine sarılarak uyuyan bir kedi. Arkadaşlar bu bir dönem çok büyük bir viral oldu. Sanki kedi kendine sarılıyormuş gibi, çaresiz gibi duruyor. Ama aslında kediler böyle uyuyor ya. Bizim evdeki Hayko da öyle uyuyor mesela. Alıyor böyle Ayaklarını içine sokuyor ve üstüne kafasını koyuyor. Yani kimsesiz falan değil arkadaşlar. Kedilerin normal uyuma şekli bu. Oğlum gerçekten pozitif bir video. Bak mutlu olmak mı istiyorsun? Kesinlikle bu videoyu izle. Bakın teyze sokak köpeğini beslemeye gelmiş ama köpek şu anda sadece teyzeden sevgi istiyor. Şuna bakın ya oğlum. Siz var ya süpersiniz ve uzaktan habersiz çekilmiş bir video. Teyzeciğim inşallah cennete gidersin. Düşünsene eve gidiyorsun, karşında böyle bir şey. Arkadaşlar çok güzel olurdu ama ben düşünemiyorum. Çünkü bizim evimizde merdiven yok. Biz fakiriz. Dubleks evde oturmuyoruz. Uyuyan bir fil ailesi drone fotoğraflanırsa. Oğlum inanmıyorum lan, filler resmen bizim gibi yatakta yatar gibi yatıyorlar lan. <laughs> Her canlının sarılmaya ihtiyacı vardır demişler. Oğlum pelikana bakar mısınız ya? Ona balık veren balıkçıya gitti ve insan gibi sarılıyor ya. Vallahi billahi arkadaşlar, canlıların sevilmeye, sarılmaya çok ihtiyacı var. Oğlum şuna bakın, adam arabasını bir kedi ailesine kiraya vermiş sanki ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane yavru kedi var ya. Ama dışarıda olmalarından çok daha iyidir. En azından burada tehlikelerden korunurlar. Ama bu kediler büyüyene kadar arabanın koltukları, tavanı falan ne olur bilemem. Bunlar büyük ihtimalle her şeyi yiyecekler. Köpekleri hak etmiyoruz demişler. Ben söylemiştim zaten bunu. Bir adam ve kadın yolda yürüyorlar. Adam şu anda ne yaptı lan bu? Oha, adam kadının çantasına saldırdı arkadaşlar. Kadının çantasını çalmaya çalışıyor ve o sokak köpeği adamı kıçından ısırdı ya. <laughs> Arkadaşlar bakın, sokakta beslediğiniz bir hayvan sizi böyle kapkaçtan bile kurtarabiliyor. Hakikaten de biz bu köpekleri hak etmiyoruz. Şimdilik bu kadar pozitif video yeter. Birdenbire böyle aşırı doz almayalım, sonra patlarız. Daha fazla uzun video isteyen aşağıdan like atmayı unutmasın, unutmasın, unutmasın. Büyük ihtimalle bu video 8 dakika olmadı. 8 dakika olmadıysa ne yapacağız? 8 dakika yapacağız. <laughs> 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 1, 2, 3, 4, 5, 900, 920, 930, 940, 950. Yani aşağı yukarı 25 bin lira falan yapıyor. 25 bin lira gayet de güzel bir para arkadaşlar. Lütfen nerede olduğumu Google görsellerden aratmayın. Oradan çok yanlış şeyler çıkıyor. <laughs> Patlarsınız. <laughs>